Ukrayna'nın en güneyinde asırlardır Türk yurdu olan bir bölgedeyiz. Burası Ukrayna'ya bağlı tarihi Kırım Yarımadası. Yüz ölçümü yirmi altı bin iki yüz kilometre kare. Nüfusu iki milyon. Nüfusun beş yüz binini Kırım Tatarları oluşturuyor. Kırım, tarihi İpek Yolu'nun Karadeniz'e, oradan da Avrupa'ya açılan en önemli durağı. Hunlar, Osmanlı Devleti ve Tatar medeniyetinin beşiğidir Kırım. Kırım, dört yüz otuz yılında Hun İmparatoru Atilla'nın hakimiyeti altına girer. altıncı yüzyılda Hazar Türklerinin bir vilayeti haline gelir. onuncu yüzyılda Peçenekler ve Kıpçakların diyarı olur. on ikinci yüzyıldan sonra Anadolu Selçuklu toprağı olur. bin iki yüz otuz dokuz yılında Altın Ordu Devleti'nin egemenliğine giren Kırım, bin üç yüz elli yedi yılında bağımsızlığını ilan eder. Hacı Giray Han önderliğinde kurulan Kırım Hanlığı'nın merkezi olur. Osmanlı donanmasının Karadeniz'deki birçok seferine asker gönderen Kırım Hanlığı, Fatih Sultan Mehmet döneminde kendi isteğiyle Osmanlı'ya bağlanır.
Qırım bizniñ em dedemiz, em babamız, em anamız, onıñ ile em külemiz, em ağlaymız, em yanamız.
Eski adıyla Akyar, yeni adıyla Sivastopol, Osmanlı-Rus savaşlarının en kanlı yaşandığı bir şehir. Aradan geçen yüz elli yılın ardından Kırım Harbi'nin izleri hala taze. Akmescit yolu üzerindeki bu Türk şehitliği, Osmanlı'dan kalan son hatıra olarak tarihi yerini almış. bin dokuz yüz seksen üç yılında dikilen bu anıt, Kırım'daki izlerimizden sadece biri.
Kırım'ın esaret altına girmesi ise bin yedi yüz yetmiş dört yılında imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması ile gerçekleşir. Osmanlı Devleti'nden koparılan Kırım ve Kırım Müslümanları uzun bir dönem kendi başlarına yaşama mücadelesi verir. Bolşevik devrimi ve İkinci Dünya Savaşı ile Kırım ve Tatarlar için daha zor günler başlar. Ruslar Kırım'dan iki milyon Tatarı Sibirya başta olmak üzere Orta Asya'nın dağlık bölgelerine sürer. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından bugün Kırım Müslümanlarından bir kısmı doğdukları topraklara geri dönmeye başladı.
Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldum, ey güzel Kırım. Keze keze toyalmadım, çoq yerlerin köralmadım, nasıl dülber vetanımsıñ, ey güzel Kırım.
bin dokuz yüz yirmi bir yılında Rus güdümünde kurulan Kırım Muhtar Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti de Kırımlılara özgürlük getirmedi. İslam dini aleyhinde başlatılan propagandaya tepki gösteren Kırım aydınları Sibirya ve Ural dağlarına sürüldü. bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz kırk bir yılları arasında bölgedeki tüm tarım ürünlerini toplayan Sovyet yönetimi Kırım'daki Müslümanları açlığa mahkum etti. Binlerce Kırım Tatarı açlıktan hayatını kaybetti. Ardından Sovyet hükümeti bin dokuz yüz kırk beş yılında yayınladığı bir kararnameyle Kırım Muhtar Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırdı. Kırım toprakları Ukrayna'ya bağlı bir eyalet statüsüne getirildi. Kırım şimdilerde Ukrayna'nın iç siyasetindeki dalgalanmanın durulmasını bekliyor. Ülkede başlayan ekonomik kriz ve halk hareketi Kırım ve Kırım Tatarları tarafından yakından takip ediliyor.
Uralnıñ dağı, Uralnıñ dağı, ne yüksek dağları, Şu Uralnıñ taş toprağı, qırımtatarnıñ közyaşı.